Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Twitch canlı yayınındayız. Upgrade yapacağız. Kaç GB burası tam bilmiyorum ama şöyle uğurlu yerimize geçelim. Yine kıtlandık. Dedem see YouTube, hi YouTube demiş. Eyvallah kardeşim. Frantik hoş geldin. Aleykümselam. VB'miz var. FP'miz var 8. Mirage'imiz var 8'e atacağız. Bunu 9'a atacağız. 8'e normal Raptor atacağız. 8'e Dark Vein atacağız ve 8'e son olarak Hefa Raptor atacağız. Yine kıtlandık. Sylvanas bir modluğumuz yok mu? Ona bakacağız. Bakacağız. Telif atmaz. Nasıl telif? Çitinlerden tam emin değilim hangileri değerli. Şöyle iki kolluk, bir ayaklık, bir kolluk, bir ayaklık atacağım. Ve MD'leri atacağız. Kaç GB ediyor burası tam emin değilim ama şöyle başlayalım. Yine kıtlandık. Kasmermam İnşallah hepsi yanar demiş. Hiçbiri geçmedi. Tüh Allah be. Bunu bulacağım. Onu bulun, banlayın abi. <laughs> Şöyle bir RP şey. Yayın donuyor. Donmaması lazım. Sende bir sıkıntı olabilir. O ne, bitki mi? Bitki bitki. Aslında bir gerilim müziği giderdi buraya ama yani YouTube'daki telifli müzik olaylarından dolayı ses yok. Ses vardır abi. Sesim geliyor değil mi arkadaşlar? Aleykümselam Ahmet abi, hoş geldin, eyvallah. Samanyolu açarsın sana doğru. Elini yüzünden çek. Çekeyim kardeşim. Chat'i ekrana veremiyoruz ya. Şuraya koymak istedim. Abi ben ortadaki kutuya koymak istemiyorum hiçbir zaman buz. O yüzden bana ortadaki kutucuk demeyin ya. Ben burada hiç basamıyorum bir şey. Sevmediğim bir kutucuk. Düşük oyun içi çözünürlüğüm düşük. Tekrar hatırlatırsam bakarız. Şöyle şuna da.
ED de gitti. Seni de şuraya koyalım. <clears throat> Yok, bir de geçiremiyoruz biz. Uf, hadi bakalım, hadi bakalım. Kanka şu an o şarkıyı açamayız Roa. Yani telifli o. Yine mi kıtlandık abi? Hay YouTube, like atın, sponsorumuz yok bari like atın <laughs> demiş. Eyvallah kankacığım. Evet, şuradan bakalım geliyor mu? Gelmedi. 9'a da bir bakalım. 4 7. 4 7 olabilir.
Akıyor bu akşam maşallah.
Evet, hepsinin yanı. Oğlum bu şerefsiz kim ya? Dadandı buraya. Abi inanılmaz ya. Oğlum git lan. Kışt. <clears throat> KS mi var? Yapma be. Aa, 8 çitin geçti. Adam geçirmiş. Dur bakalım. Dur bakalım. Hurafe onlar. Hurafe onlar. Nereden bağış atıyor baksana, soy ismi gözükür. Kanka şu an onunla uğraşırsam benim video mahvolur. Puh. Sol üstü koy, geçmezse 2 GB. Bak koyar. Lan o kukuleta bana demedi. Donate atan adama dedi. Adam dedim pardon. Galiba öyle dedi. Sol üste koy. Sol üst işte kanka.
Benim Raptor'u almadığın her şey yanacak. Kardeşim bir dur ya. Şunu 8'e attık. Şu geçti galiba. Bu geçti mi bu? Geçmedi.
Writers, write what they know.
Ne oldu lan? Aa bu. Aa ne oluyor?
Singers, sing what they.
Bir şey oldu.
But I know you got something else to say.
Hiç anlamadım ama bir şey oldu.
Speaking in tongues, snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are, you are, you are. Summer floating over.
Allah Allah. Ver 9 olarak geri istiyorum. Aa geçti. Aha bak. Evet. Yayının başlığını abi. Videonun başlığını bulduk. Bug bulduk, 8 bastık. <laughs> Abi inan herkes DC mi? Yo, orada duruyor herkes. Devam mı abi? Evet. Bug bulduk abi. Babunaki. Babunaki ne yapıyoruz abi? Yani çok da kritik bir yerde ya. Çok da kritik bir yerde geçti. DC yedik, sen artı bastın. Kardeşim inşallah olur. Bakalım. Biz onu hangi kutucukta bastık? Şu altta bastık değil mi? Bak şimdi bir de şunu da basalım. Devam. Peki bunu 9'a atıyor muyuz? Raptor'u normal atıp onu da yaz. Hadi bunu da ver. Haydi bunu da ver. Hurafeleri yenelim. Puh. Evet. Aa bus yok, evet bus yetmiyor. Tamam. Bu adamın karına kalsın. Babunaki'nin. Yok yok tamam. Babunaki'nin en ufak. Çam sakızı çoban armağanı. Bus yetmiyor, doğru. Böyle kalacak abi. Şimdi 9'a FP'mizi atalım. Trinasız FP9. Yani ben hayatımda böyle bir şey bilmiyorum. Hadi ilk olsun. Ver bize onu. Evet, bu da gitti. Son kritik yerlere geliyoruz. 8 Mirage 6-6.5 GB falan ediyor. Upgrade müziği vardı benim. Gerilim müziği ama YouTube'da telif yiyor. Açamıyoruz.
Evet, geldik kritik ana. 4-7. Dark Vayne'e koyacağım onu. Hadi geliyor hadi. Şu müzik çalsın. Dark Vayne gitti. Raptor gitti. Dark Vayne. Geç abi. Geç hadi geç. Sanırım 16 GB falan ediyor bunun 8'i. Bakalım. Ver. Ver hadi ver. Evet. Geçerse 20 GB. Şu item geçerse 20-21 GB. Yok, böyle koyacağım arkadaşlar. 6-9 geçiyordu içimden ama yok. 2-6 yapacağım. 192 atak. Haydi ver bunu bize. Bak geçen gün de sonda basmıştık. Ondan önceki upgrade'de de sonda basmıştık. Haydi bunu da sonda basalım. Ah be.
Olmadı yine. Arka arkaya yapamıyoruz, başaramıyoruz abi. Bizde arka arkaya yok şans. Biz bir tek bunu bastık. Bu oyun bizi sevmiyor ki. Öyle abi, bu oyun. Kaç GB gitmişti? Kaç geldi? Kaç para bu? VB8 280 M'miş. Yani 280 M'le uğurlanıyoruz. Babunaki'ye geçmiş olsun diyoruz. Artık yani canın sağ olsun demiş. Valla sağlık olsun diyeceğiz aynen kankacığım. Aleykümselam Masi, hoş geldin. Evet, YouTube videosunun o zaman sonuna gelelim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman.